Öncelikle ne kadar müteşekkir olduğumuzu belirtmek isteriz. Hepimiz için değerli olan Avni hocamız kimimiz için hocaydı, kimimiz için abi, kimimizin babası, eşi, kardeşi, mentörü, hepimiz için çok değerliydi. Onun adına, onun için burada konuşmak gerçekten çok zor. Daha dün konuşmuş gibi hissediyorum kendimi. Onu ne kadar çok sevdiğimi ilk başta mikrofon bende olduğu için hepinize belirtmek isterim. Turizm, otelcilik hayatımda bana gerçekten çok büyük destekler olan çok değerli bir kişilikti. Onu sevgiyle, saygıyla yad ediyorum burada. Programımız kısa bir video ile başlayacak. Arkasından konuşmacılarımızın hocamızla ilgili, Avni Hoca ile ilgili düşüncelerini alacağız. Rica etsem yardım eder misiniz?
O, spora kendini adamış, adı Trabzonspor Stadyumu'na verilmiş, Hüseyin Avni Aker'in torunu olarak onun adıyla Trabzon'da doğdu.
Evet, benim yaşam öyküm de <laughs> oldukça hareketli. Şöyle, ben Trabzon doğumluyum ama İstanbul'da büyüdüm babamın görevi nedeniyle. Ve İstanbul'da tabii şanslı olarak hep kendimi addederim, öyle söylerim. Neden? Çünkü büyük bir şehirde, hele hele İstanbul gibi bir kentte büyümek birçok artılarını da beraberinde getiriyor.
1963 yılında genç bir acente elemanı olarak turizm sektörüne attığı ilk adım sonrası Türk turizmine 60 yılını adayan Avni Aker, Turizm Bankası ve OTEM yıllarındaki girişimleri, Güney Antalya Turizm Gelişim Projesi'ndeki etkin rolü, sektör ve üniversite işbirliğini güçlendiren çalışmaları, yıllarca üniversitede verdiği turizm dersleri, dergi yazıları, radyo programları ve ülkemizin önde gelen turizm derneklerinin kuruluş aşamalarına olan katkıları ile gelecek kuşaklar tarafından örnek alınması gereken üstattır.
Itici noksanlığı var. Örneğin biz yabancı uzmanlardan, yabancı öğretmenlerden yararlanıyoruz.
Burada görüyoruz, öğretmenimiz yabancı.
Evet, Evet, Alman öğretmenimiz. Dolayısıyla bu şekilde sektörün istediği nitelikte elemanların yetişmesini sağlamaya çalışıyoruz.
O sadece kızım, oğlum dedikleri için değil, bugün Türkiye, hatta Dünya turizminin değişik noktalarındaki birçok yöneticiye dokunmuş, yaptıkları ile dokunacak olandır. Kimine öğretmen, kimine müdür, kimine baba, kimine arkadaş, kimine kardeş, kimine dost, sırdaş olmuştur. Turizm sektörüne, Türk turizminin geleceğine kendini adayan Avni Aker'in aramızdan ayrıldığını zannetmek büyük yanılgı olur. Turizm Gelecek Demektir kitabı ile değişimi yaşatan Avni Aker, turizm bilgisi dışında sinema, tiyatro, edebiyat, televizyon, radyo, müzik, kitap, gazete, dergi gibi iletişim araçlarının tümünü ustalıkla kullanması ile öne çıkmaktadır. Kullanmak diyorum, zira o, iletişim araçlarından doğru bilginin alınıp süzülerek, analitik yöntemlerle sentez çıkarabilmenin ustasıdır. O, iletişimin ana unsuru insanı baş tacı yapar. Yöntemleri ile genç turizmcinin başarısına kılavuz olmakta, turizmin en büyük sermayesi olan insana değer katmaktadır. Bir turizm neferi olarak nezaketiyle her yaşa, her kişiye hitap eder. Öğrenci yetiştirmek, usta çırak ilişkisi onun yaşam tarzıdır. Üniversitelerde, eğitim salonlarında, otellerde, radyoda konuşmacı, eğitmen, yönetici, yazar olarak varken aynı zamanda yaşam boyu öğrenci olmaya da devam etmiş, öğrenmenin sınırsızlığını, sorgulamanın önemini sürekli vurgulamıştır. Sektöre ait dernek ve gazetelerin kendine sunduğu ödüller, eğitime yaptığı katkıların belgelenmesi yönünden yaptıklarının sadece küçük göstergeleridir. Turizm tarihindeki yaşanmışlıkları, olay ve kişileri ince detayları ile hafızasına kaydetmiş olması, gerektiğinde yaptığı aktarımları mutlaka bir kaynağa dayandırması, eğitime bakış açısı, sosyoloji ve psikoloji bilgisi, etik anlayışı, disiplinler arası bilgiyi yönetip aktarabilmesi ile Türk turizminin kara kutusu bugün artık aramızda yok. Bilmediğimizi danışacağımız üstadımız yaptıkları ile bugün olduğu gibi gelecek nesillerin örnek ustası olarak kalmaya devam edecek. Işığın bol olsun, kıymetlisi Kıymet Hanım'ın eşi, Kürşat, Emre ve Ece'nin babası, Uzay'ın dedesi, büyüğümüz, hocamız, iş arkadaşımız, kardeşimiz, dostumuz, sırdaşımız, babamız Avni Aker. Her anına, anımıza saygıyla hep bizimle kalacaksın.
POYD bu yıl 27. yılını kutluyor. Ne düşünüyorsunuz POYD hakkında?
Tabii 27 yıl öncesine gidince Antalya'daki turizmin hareketlerinin ilk yavaş yavaş hareketlenmenin başladığı bir dönem aklıma geliyor. Bizim en büyük amacımız birlikte hareket etmeyi sağlamaktı. Çünkü bilinen bir söz vardır, birlikten güç doğar misali örneğinde olduğu gibi. Biz hep birlikte gerek hem yurt içi hem uluslararası turizmin gelişmesi anlamında neleri daha çabuk yapabiliriz, işletmelerimizi daha nasıl harekete geçirebiliriz, daha sağlıklı ve daha nitelikli iş yerleri oluşturabiliriz düşüncesiyle harekete geçtik ve bu derneğimizi kurduk.
Bu güzel videonun yapımında burada olamayıp da sesiyle katkıda bulunan Avni Hocam'ın da sevdiceklerinden Şule Bilgör'e çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca Holiday Media ve Aşkın Koç'a da çok teşekkür ederiz. Şimdi hocamın kıymetlisi Emre Aker, oğlu bizimle bir paylaşım yapacak. İzninizle onu sahneye davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Ne ettiniz de geldiniz. Babamı kaybetmemizin gecesi, babamı rüyamda gördüm. Abimle benim ilkokul okuduğumuz, bugünkü Barbaros Ortaokulu'nun hemen yanında, sanırım bugünkü çay bahçesindeki bir masada karşılıklıydık. Yanımızda iki kişi daha vardı. Onlar kimdi, neciydi dikkat bile etmedim. Kim oldukları da önemli değildi. Babam yaşıyordu. Karşımda tam da canlı oturuyor, sohbet ediyor. Hep beraber gülüp eğleniyorduk. Kendi kendime böylemiş işte. Her şeyi eskisi gibi değişik kılmak ne güzel dedim. Elbette gerçek maalesef bu kadar, ne bu kadar güzel, ne bu kadar tatlı. Bu rüyadan uyanmak çok ama çok üzücü, acı verici. Başsağlığı dileyenler nasılsın diye soruyorlardı doğal olarak. Onlara iyi derken aslında bu kelimenin duygularımı anlatmak için hiç de yeterli olmadığını fark ettim. Üç harfli bu kelimenin ne kadar anlamsız, önemsiz ve boş olduğunu hissettim. Belki de hayatımda ilk kez. Kelimenin suçu yok. Diğer kelimeler gibi o da suçsuz. Ancak hislerimi, Acımı, ruh halimi kelimelerle anlatabilmem gerçekten çok zor. Konuşmamı bitirirken babama uygun, onun oğluna yaraşır biçimde tamamlamak istiyorum. Babamın kaybı sonrası bana, anneme, abime ulaşan, babamın telefon numarasına ve sosyal medya hesaplarına mesaj atan, arayan ve soran herkese, yaşamının büyük bir çoğunluğunu geçirdiği, yaşamında çok güzel bir yeri olan Antalya'dan saatlerce uzakta olan cenazesine gelenlere, cenazeye gelemese de güzel dilekleriyle kendilerini yanımızda hissettirenlere, tek başıma yapmakta zorlanacağım bir yolculukta beni arabalarıyla Antalya'dan Muğla'ya götüren, babamın manevi kızı, kan bağımız olmasa da gönül bağımız çok güçlü olan Funda Çelik Hanım'a ve bu yolculukta en az benim kadar zorlanan, duygulanan babamın eşi İsmail Çelik Bey kalbimin en içten dilekleriyle teşekkür ederim. Ruhu şad olsun, huzur içinde uyusun.
Antalya sahillerinde de yoğun bir faaliyet var.
Turizmin ihtiyaç duyduğu yetişmiş personel açılacak yeni tesislerin en büyük sorunu sayın seyirciler. İstediğiniz kadar güzel bir tesis açın ama içine eğer yetişmiş personel koyamazsanız bütün ümitleriniz boşa çıkabilir.
Antalya Kemer'de Nisan 1988'de açılacak 5 yıldızlı otel, villalar ve toplantı merkezinin tecrübeli ve profesyonel personeline katılmak ister misiniz?
Bu konuda da son yıllarda yoğun bir çalışma var. Eskiden beri bilinen Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı turizm meslek liseleri vardı. Son yıllarda buna Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Türem Eğitim Merkezleri eklendi. Bir de şu anda önünde bulunduğumuz ve geçtiğimiz yıldan bu yana eğitim yapan TÜGEV Vakfı'nın eğitim merkezi var. Müdür Bey, kaç öğrenciniz var?
123 öğrencimiz var. Öğrencilerimizi 4 branşta eğitmekte olduğumuzdan ön büro bölümü için lise mezunlarını almaktayız. Diğer bölümler için en az ortaokul mezunu olma şartını getirmiş bulunmaktayız.
Burayı bitirenler iş bulabiliyorlar mı?
Evet, şu anda talep bir hayli fazla öğrencilerimize. Biz buradaki ihtiyacı zaten karşılayamaz durumdayız. Şu anda da öğrencilerimize çeşitli yerlerden teklifler geliyor.
Şu anda bizleri seyretmekte olan ve bu okula, bu eğitim merkezine başvurmak isteyenler nasıl başvurabilirler?
Efendim, bu genç otelci adaylarımıza iki adres önerebilmekteyiz. Birincisi Turizm Geliştirme ve Eğitim Vakfı'nın İstanbul'daki merkez bürosu. İkincisi Otel Eğitim Merkezi'ne Kemer olarak başvurdukları takdirde biz kendilerine her türlü bilgiyi vermek için burada bulunuyoruz. Müracaat şekli gerek telefonla, gerek mektupla, gerek herhangi başka bir şekilde olabilir. Biz kendilerine gerekli bilgileri ulaştıracağız.
Biraz eğitim izleyebilir miyiz efendim? Neler yapıyorsunuz içeride?
Arkadaşlar, turizmde temizlik ve güler yüzden sonra şimdi servis konusuna geçiyorum.
Gördüğünüz gibi içkiler sağda servis yapılıyor ve ayrıca da kırmızı şarap ne yapıyoruz? Fazla doldurmuyoruz. Ama aslında biraz daha koyması lazım.
Eğitici noksanlığı var. Örneğin biz yabancı uzmanlardan, yabancı öğretmenlerden yararlanıyoruz.
Evet, burada görüyoruz öğretmenimiz yabancı.
Evet, evet, evet. Alman öğretmenimiz. Dolayısıyla biz biraz da Türkiye'de daha yeni gelişen bu sektörde yabancı teknoloji, yabancı öğretmenleri de devreye soktuk ve dolayısıyla bu şekilde sektörün istediği nitelikte elemanların yetişmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Maalesef bu sefer tatlı, güzel bir günde değil, acıyla bazı şeyleri andığımız bir gündeyiz. Funda bana bu konuda bir siz de söz alır mısınız dediğinde memnuniyetle dedim ve bu tür şeyleri ciddiye aldığım için de çalıştım epey. Ama çoğu söylendi zaten. Şimdi bir parça tekrar gibi olacak yaptıklarım. Sesim gelmiyor mu? Bugün burada Türk turizminin büyük çınarlarından birini sektörümüzde ve özellikle de Antalya'da silinmez izler bırakan Avni Aker kardeşimizi sevgi, saygı ve rahmetle anmak için toplandık. Avni Aker İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesinden mezun olmasına rağmen turizme adım atarak kendisini önce bu alanda geliştirip sonra da özellikle Antalya'da bu alanda önde gelen duayenler arasına girmiştir. Avni Aker bir turizmci olmanın çok ötesindeydi. O bilgisiyle yol gösteren bir öğretmen, çalışkanlığı ve disipliniyle örnek olan bir meslektaş, doğruluğu ve duruşuyla güven veren bir dosttu.
Onun dokunduğu, sayısız genç turizmci onun dokunuşuyla gelişti. Onun ilkelerini, anlayışını benimsedi. Otelcilik bir işten öte bir yaşam biçimidir. Aynı zamanda insanları anlama ve sevme.
Anısına konuşma yapacağım doğrusu hiç aklıma gelmezdi. İnsan nelerle karşılaşacağını hiç bilmiyor. Hayat sürprizlerle dolu. Avni Hoca da bize kötü bir şaka dedi Kıymet Hanım. Hakikaten kötü bir şaka yaptı. Yarattığı boşluk herhalde içimizde derin bir hüzün olarak kalacak. Şimdi Avni Hoca ile biz 1988 yılında profesyonel turist rehberliği eğitim seminerinde ilk kez tanıştık. Yolumuz o zaman kesişti. Yani 37 yıl evvel. Ben 3 yıllık bir acentacı, öğrenciyim o kursta. Avni Hoca da öğretmen, hoca ve turizm mevzuatı dersimize geliyor. 6 aylık bir süreç, bilenler bilir. Bir 5 gün sürece her hafta, her gün gidiyoruz ve Avni Hoca bize turizm mevzuatını büyük bir ciddiyetle, turizmin ciddiyetini, mesleki ahlakı, neler yapılması gerektiğini çok güzel anlatıyor ve esasında mevzuata da çok hakim. Tabii benim ilk tanışmam ve onunla kaynaşmamız böyle başladı. Ve bence galiba Avni Hoca bir ekol temsilcisi. Çünkü o dönemlerde turizmin yeni yeni yeşerdiği dönemlerden başlayan ve bugünlere gelen bence bir ekol temsilcisi gibi diye düşünüyorum. Daha sonra 1988 yılında yine aynı yıl yine tekrar kesiştik. Bu sefer neydi? Antalya Scout Kulübü'ne üyeliğimiz. İkimiz de aynı yıl üye olduk. 2003 yılında ben kulübe başkan olduğum zaman bir hedefimiz vardı. Dünya Kongresi'ni almak. Ve hemen bunun için bir komite kurduk ve aldık komiteyi. Kongreyi düzenleme başarısını, yarışmasını kazandık. Komiteyi kurduk. Tamam, komitenin başında ben varım ama başka kimler var? Tabii ki Avni Hocam var. Avni Hocam ve tabii Kaya'yı burada anmak isterim. Bilmiyorum burada var mı? O zaman kulüp başkanı olmuştu. Ama Avni Aker Hoca benim hem toplantı sekreterim, hem sağ kolum, hem sol kolum, hem önümde hem arkamda. 3 yıl boyunca biz bu kongreye hazırlandık. Ve başarılı bir kongre yaptık. Biraz evvel kırmızı ceketli
Avni abi buradan kürsüden dinlemek çok güzel. Ama kürsüye çıkıp da onu anlatmak, onu şu anda hissediyorum. Çok zor.
O gün o haberi aldığımızda Arkadia Otelimizde çalışıyordum. Hep bilgisayarım da açıktı. WhatsApp'ım açıktı. O esnada bir mesaj geldi. Avni abiyi kaybettik diye. İlk önce algılayamadım. Sonra bir daha bir baktım. Allah Allah, bir daha bir bakayım şuna dedim. Bir baktım Funda yazmış. Avni abiyi kaybettik diye. Telefon açtım. Funda dedim, bu nedir? Anlamadım ben dedim. Avni abiyi kaybettik dedi az önce. Çok üzüldüm. Çünkü Avni Bey benim için çok özel bir insandı. Her POYD toplantılarımızda bilirsiniz bazen böyle belirli insanları ararsınız. Onlardan bir tanesi odur. Salih abi onlardan bir tanesidir. Yusuf Bey onlardan bir tanesidir. Çok fazla vakit ayıramıyor ama gördüğümüz zaman onları, evet şimdi kapıyı açabilirsiniz diyoruz. Çünkü Avni Bey öyle bir insandı. Bana çok farklı bir rezonans verirdi. Bilmiyorum, rezonansı bilir misiniz? Bir titreşim, böyle bir hoş bir his verirdi size. Öyle bir insandı. Nezaketi, duruşu, dürüstlüğü, çalışkanlığı benim için gerçekten bir rol modeldi. Ben bilmiyorum, beni belki takip edersiniz. Ben rol modeli çok önemsiyorum. Bizim mesleğimizde de çok önemsiyorum. Benim için gerçekten bir rol modeldi kendisi. O yüzden aramızdan ayrılmasını bazen kabullenemiyor biliyorsunuz. Ayrı bir sempatim de vardı kendisine. Herhalde babama da çok benziyor. Allah ona uzun ömürler versin. Onu gördüğüm zaman babamı hep salonda olduğunu hissediyordum. Beni başkanlığım süreci her zaman destekledi. Çünkü özellikle eğitime çok önem veriyorduk biz. Ve kendisinin de bir eğitim tutkusu olduğunu hepimiz biliyoruz. Biraz evvel herkes zaten onu dile getirdi. O konuda çok güzel bir feedback alabiliyordum. Her haberden sonra beni arardı. Uzun uzun konuşurdu. Konuşmayı da
83 senesinde tanıştım Avni Bey. Şimdi bu üç ismin de baktığımızda en önemli özellikleri paylaşımcı olmalarıydı. Olağanüstü paylaşımcıydı onlar. Onlar sevgiyi paylaşıyordu, bilgiyi paylaşıyordu. Bir anlamda onlar mentördü.
Kendisi öneri üretmeyi çok seven bir insandı. Burada eksik olmasınlar, bundan söz edenler de oldu. Bu mentörlük merkezi içinde öneri sisteminin yer alması da onun ruhuna uygundur. Şimdi ben Milliyet'te 18 sene çalıştım. 97 senesinde orada bir öneri sistemi kurdular. O konuya ben odaklandım o zaman. Gazetenin öneri delisiydim ben. Araştırdım, ettim, baktım. Toyota. Biliyorsunuz Toyota dünyanın bir numaralı otomotiv şirketi. Bazı değerlendirmelere göre çok değişik değişkenler var. Bunun altında yatan en önemli sebeplerden birisinin de orada 74 senedir devam etmekte olan öneri sistemi olduğu söylenir. Bunu burada özellikle belirtmek isterim.